Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'a resmi ziyarette bulunan Irak Cumhurbaşkanı ile görüştü. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bağlantılar Harekatı'nın kadın haklarının geliştirilmesi ve kadınların güçlendirilmesi konferansı katılımcılarına hitap etti. Bugün Ağdam Şehir Günü'dür. Değerli dinleyiciler, şimdi daha ayrıntılı. Azerbaycan Cumhuriyeti'ne resmi ziyarette bulunan Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Cemal Raşid için resmi karşılanma töreni düzenlendi. Her iki ülkenin ulusal bayraklarının dalgalandığı meydanda Irak Cumhurbaşkanı onuruna şeref kıtası dizildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Cemal Reşid'i kabul etti. Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Cemal Reşid ile baş başa görüşme gerçekleştirdi. Daha sonra heyetlerin katılımıyla toplantı düzenlendi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Bağlantılar Harekatı Başkanı İlham Aliyev, Bağlantılar Harekatı'nın kadın haklarının geliştirilmesi ve kadınların güçlendirilmesi konferansı katılımcılarına hitap etti. Devlet Başkanı'nın müracaatını Aile, Kadın ve Çocuk Sorunları Devlet Komitesi Başkanı Bahar Muradova okudu. Hemen belirtelim ki Bağlantılar Harekatı'nın kadın haklarının geliştirilmesi ve kadınların güçlendirilmesi konulu konferansı Bakü'de organize edildi. 2 gün sürecek toplantıda misafir ülkelerin katılımıyla interaktif paneller düzenlenecek. Topraklarımızın 30 yıllık Ermenistan işgalinden kurtarılması, tarihi zaferin kazanılması Azerbaycanlı kadınların vatan ruhuyla yetiştirdiği oğullar sayesinde mümkün oldu. Bu sözler Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Bağlantılar Harekatı Başkanı İlham Aliyev'in Bağlantılar Harekatı'nın kadın haklarının geliştirilmesi ve güçlendirilmesi konulu konferans katılımcılarına hitaben yaptığı müracaatta yansıdı. Azerbaycan'ın sosyoekonomik kalkınmasının temel öncelikleri işgalden kurtarılan topraklara büyük bir geri dönüşün sağlanmasıdır söyleyen Cumhurbaşkanı, bu bağlamda kendi evlerine dönen eski zorunlu göçmen kadınlara iş fırsatları yaratılmasına yönelik tedbirler uygulandığını vurguladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Umman Sultanı Heytem bin Tarık Al-Said'e tebrik mektubu gönderdi. Mektupta şunlar yazıyor. Majesteleri, Umman Sultanlığı'nın milli bayramı münasebetiyle şahsım ve Azerbaycan halkı adına size ve tüm halkınıza en içten tebriklerimi ve en iyi dileklerimi iletmekten memnuniyet duyuyorum. Böyle önemli günde sizlere sağlık, mutluluk, çalışmalarınızda başarı, dost Umman halkına refah ve huzur diliyorum.
Fransa gibi bazı Avrupa Birliği üyesi ülkeler Ermenistan'a militarizasyon programına başlamışlar. Bu sözleri Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Cumhurbaşkanlığı Dış Politika Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev, Brüksel'de gazetecilere açıklamasında dile getirdi. Bu militarizasyon programlarının doğru olmadığını söyledi. Bildirdi ki öncelikle hiçbir militarizasyon programının yararlı olduğunu düşünmüyoruz. Ermenistan'ın militarizasyon programına ihtiyacı yok. Ermenistan'ın bir barış programına ihtiyacı vardır. Hikmet Hacıyev'in sözlerine göre işgal ve adaletsizlik dönemi artık geride kaldı. Azerbaycan gündeminde Bakü ile Erivan arasındaki barış ve ikili ilişkilerin normalleştirilmesi konusu var. Ancak barışa yönelik her türlü taahhüt her iki tarafın da görevlerini yerine getirmesini gerektirir ve Ermenistan'ın da üzerine düşen rolü oynaması, pozitiflik ve iyi niyet göstermesi gerekiyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov ile İran İslam Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Hüseyin Amir Abdullahian arasında telefon görüşmesi yapıldı. Bakanlar ikili ve bölgesel gündemde olan ve çözülmesi gereken konuların yanı sıra mevcut bölgesel durumu ele aldı. Bölgede bölgesel formatlar çerçevesinde yürütülen çalışmaların önemine, bu yönde çabaların artırılmasının önemine dikkat çekilerek bu sürecin bölgede barış ve istikrara katkı sağlayacağı vurgulandı. Taraflar ayrıca karşılıklı çıkarları ilgilendiren diğer konularda da fikir teatisinde bulundu. Ermenistan yetkililerinin Azerbaycan'la barış sürecinde pratik adımlar yerine asılsız ve çelişkili açıklamaları tercih etmesi bir gelenek haline geldi. Ermenistan Başbakanı bu kez de çelişkili görüşleriyle anıldı. Bu sözleri Dışişleri Bakanlığı basın sözcüsü Ayhan Hacızade, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın AGİT Parlamenter Asamblesi oturumunda yaptığı konuşmayla ilgili açıklamasında söyledi. Bildirdi ki Ermenistan tarafının 2 ayı aşkın süredir ertelediği barış ve devletler arası ilişkilerin tesisi konulu anlaşma taslağı hakkında yorum yapmak ve anlaşmayla ilgili müzakereleri başlatmak yerine Azerbaycan'a yönelik iddialarda bulunması kabul edilemez. Türkiye Cumhuriyeti Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener başkanlığındaki heyet Azerbaycan ziyareti kapsamında ülkemizin tarih ve kültürünün sembolü olan Karabağ'ın incisi Şuşa'yı ziyaret etti. Azerbaycan Merkezi Seçim Kurulu Başkanı Mezahir Penahov ve komisyon üyelerinin katıldığı ziyaret kapsamında misafirler Şuşa şehrini detaylı olarak tanıma fırsatı buldu. Bugün 20 Kasım Ağdam Şehir Günü'dür. Ağdam Şehir Günü Azerbaycan'da ilk kez kutlanıyor. Şöyle ki Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in bu yıl 31 Temmuz'da imzaladığı kararnameye göre Ağdam Şehir Günü her yıl 20 Kasım'da ihtişamlı bir şekilde kutlanacak. Bu önemli günün tesisi Ağdam şehrinin Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin işgalinden kurtarıldığı tarihle ilgilidir. Bugün şehrin Ermeni işgalcilerden temizlenmesinin üzerinden 3 yıl geçiyor. Azerbaycan'ın Vatan Savaşı'ndaki parlak zaferi sonucunda Ağdam tek kurşun bile atılmadan düşmandan kurtarıldı.
Bugün içinde Azerbaycanlı resmilerin bulunduğu Mi-8 helikopterinin Hocavend ilçesinin Karakent köyü üzerinde Ermenistan silahlı grupları tarafından düşürülmesinin yıl dönümüdür. Hemen belirtelim ki Karakent faciasının üzerinden 32 yıl geçiyor. 20 Kasım 1991'de meydana gelen olay sonucunda helikopterdeki 22 kişi hayatını kaybetti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in talimatına göre yeniden inşa edilen Laçın'a zorunlu göçmenlerin göçü devam ediyor. Böylece bugün 25 aileden 91 kişi daha Laçın'ın Zabuh köyüne göçtü. Böylece toplam 96 aile yani 382 kişi Zabuh'a kalıcı olarak yerleştirildi. Sayın dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.